Bak haydi bak ölmüyoruz ha.
Ya abi çok iyisin ya, sorun yok. Allah'ına kurban abi.
Dört kişiler abi dikkat.
Abi sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın abi.
Dört artı bir.
Allah'ına kurban abi. Mezarcı mısın be?
Mermi bitti.
Helal be. Ah be.
Ah helal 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 helal.
Mermi bitti lan ya. Üçüne şuna bak ya.
Helal abi.
Ulan ne maçlar çeviriyoruz burada bak. Ben emülatörle oynamayı çok seviyorum ya. Zor geçiyor. Şu rankın stresini var ya. Bak gerçekten söylüyorum. Rank kasan adam bilir sadece. Daha bak daha sağda bak gidiyor.
Gördüm abi.
Geliyor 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 geliyor.
Geliyor. Bak burada duracağım.
Canları az ama. Yok. Ya oğlum aracın ezmesine bayıldı. Çok kötü oldu.
Rankın ne?
Ee, Fatih abi direkt.
Direkt Fatih'te mi bu?
Fatih. Evet. Geldim abi.
Hadi lan oradan.
Çok iyisin be.
Eyvallah.
Helalsin abi.
Biz çok güzel yer aldık. Şimdi buradan da oynarız herhalde. Siz devam edin, ben buradan vuracağım onları. Şimdi oda kurmayacağım arkadaşlar. Hızlı grup kodu kuracağım. Hızlıca gelin, tamam mı? Buradan da söz verdiğimiz arkadaşa atalım. Bu adam Fatih Ligi. Ben bunun ligini düşürürüm. Ana emülatör bir de. Sıçtık.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kral. Kanka senin ligi düşürürüz bak burada.
Sıkıntı yok abi, düşsün ya. Canı sağ olsun.
Valla.
Vallahi sorun yok.
Allah sen öyle diyorsan öyle olsun kral ya. Bir kişi daha gelsin bizim yanımıza.
Tamamdır abi.
Yargıyı açalım. Şimdi emülatöre karşı oynayacağız o zaman. Senin ligin Fatih mi kanka? Ben bunu anlamıyorum şimdi.
Fatih'im abi.
Kanka uçak gönderme bak. Hepsi P U B G Mobile'e gidiyor. Yazık günah. Zaten baksana popülerliği.
Böyle fazla U C vardı atayım dedim ya.
Yani şimdi kanka biz de ezilmeyiz yani. Şimdi tamam bu ara platformumuz olmayabilir ama yani bizde yani hayırdır.
Yok yok bir şey atma estağfurullah.
<laughs> Sarı adı ne senin?
İsmim Mehmetcan abi.
Mehmetcan.
Evet abi.
Mehmetcan yaş kaç?
yirmi iki yaşındayım abi.
Vay maşallah. Ulan sizin yaşınızda olsam ne güzel olur ya. Lay lay lam hayat ya.
Sen de daha gençsin ya abi.
<laughs> Görüşürüz.
Cihan abi.
Efendim?
Ne yapıyorsun abi, nasılsın? Ne yapıyorsun, nasılsın?
Ya iyi kral, ne yapayım ya? Oyun oynamaya çalışıyorum işte, sizle vakit geçiriyorum.
Bir denk gelemedik ya.
Denk geldik işte.
Abi vallahi yayını öyle bir izliyoruz ki düşün yani. Şu klavyenin tuşuna basıyoruz ki ileri sarsın ki önce biz girelim diye.
<laughs> Eyvallah ya kral. Ben Star Efsanesi'nden büyük şeyler bekliyorum bu arada ya.
Allah yardımcımız olsun.
Vallahi bak tetikçi. Tetikçiyi gönderdim. Çıkıp duruyordu oyundan. Matt Power hoş geldin.
Mezarcı abi.
Efendim kral.
Abi nasılsın?
İyi sen.
Ben de iyi abi ya. Ben P U B G oynamıyorum da kuzenim oynuyor.
Hadi. İyi iyi güzel, sevindim. Oynama boşver.
Bismillah.
Bak haydi bak ölmüyoruz ha.
<clears throat>
Star Efsanesi'nin ligi yüksek bak.
Cihan abi elimden geleni yapacağım. Tamam elimizden geleni yapacağız da benim telefon kasıyor. Ha ölürsek de kusura bakmayın, hakkınızı helal edin.
Sıkıntı yok. Estağfurullah, hiç önemli değil. Bura bayağı kalabalık ya.
Aynen bayağı kişi geldi.
Seni az önce vuran bendim abi. Hakkını helal et. Ee, çatıda seni baydım Uzi ile, farkındaysan eğer.
Hiç sıkıntı yok kankam, hiç sıkıntı yok.
Oo çok kalabalık.
Watch out! Help!
Abi gel de dikkat et.
Abi, adam U M P ile dalıyor, ben yumrukla. Nasip.
Vallahi abi özür dilerim ya, yapabileceğim hiçbir şey yok.
Abi yanına gelelim mi? Yoksa başka bir yere mi atlayalım?
Başka yere atlayın ya.
Can abi.
Başka yere atlayın.
Tamam. Galata'ya atlıyoruz o zaman. Galata'nın yakınlarına. Seni de buraya atar büyük bir ihtimal.
Ölmeyin ama.
İnşallah abi.
Mermim yok hadi. Mehmetcan ölme ha bak. Ben burada bir şekilde yaşıyorum da.
Eksi yesek de bir şey olmaz abi ya. Zaten eğer bir rankım geldiyse bir vs dört imkansız.
Abi yeme ya.
Biz burada inşallah sizi bekliyoruz.
Ben arada kaldım
Ay bir şey
Yapma be abi.
ya.
olmaz dedik ya.
Sorun yok abi.
Aynı takım. Sıkıntı yok. Ben sizin yanınıza doğru geliyorum. Daha rahat oynuyoruz. Ama benim uçak uzak geçecek gibi.
Tamam abi. Galata'ya indik biz de.
Tamam ben şuraya ineceğim.
Yo yakın geçer ya. Bize atar.
Aynen aynen.
Abi gelelim mi yanına?
Birleşebiliriz sonrasında ya. Buranın loot'u da var ya, güzel olur. Mehmetcan.
Efendim abi. Abi.
Bu senin lig ne oluyor şimdi, ben bilmiyorum, bayağıdır oynamadığım için lig tarafından. Rankın ne?
Ee, Fatih abi direkt.
Direkt Fatih'te mi bu?
Fatih. Evet Fatih, bir de bunun üstü var.
Tamam.
Fatih Öncü diye öyle çıkıyor.
Allah Allah. En üstü ne?
Abi hiç en üstüne çıkmadım <laughs> vallahi bilmiyorum.
Vallahi.
Sıra üç yüz. <laughs> Evet, sıra üç yüz seksen.
Abi adamı eksi yedirtmeyelim bak. Bot salın, kill salın adam.
Sorun yok abi.
Yo yo sıkıntı yok abi, zaten saldı.
Reis
Olsun olsun.
Saldı tarafı.
ölürsek de hakkını helal et.
Gitmesin.
Oğlum red zone var burada. Burası da kalabalık ya. Ben burada hiç bulaşmayayım bence bunlara ya. Bunlar beni vuracak.
Geldim abi ya sana doğru.
İstiyorsan biz sana gelelim.
Cihan abi. Geliyorum geliyorum.
Buraya hiç uğramayın kanka.
Beni alabilme ihtimalim var mı? Denizin ortasındayım.
Kanka bence buraya gelme, ben size geleyim çünkü bunlar hırçınlar biraz. Bizi yiyecekler.
Tamam gel abi şuradaki tekneye binelim.
Ben size geliyorum.
Marked a location.
Cihan abi.
Aynen.
Şurada tekne var istiyorsan gel. Cihan abi yayında ne var şu an?
Gecikme var mı?
Var var. Bir dakika var.
Ha varmış. Olsun abi ya sorun yok.
Yeter. Ya bir de emülatör ya şimdi. Çok problem olmaz ya. Ama beni böyle emülatörden izleyenler olduğunu düşünmüyordum ben çok ya.
Zannetmiyorum ya geleceklerini.
Abi çoğu kişi seni
I got
Yok ya.
böyle izliyor.
supplies.
Şimdi nereye gidelim Star?
Gidelim abi.
Emülatörde nerede oyuncu oluyor?
Abi Pochinki doludur. School tarafı doludur.
Dört kişi bence şu, şuraya girelim mi dört kişi?
Sukula girmeyelim abi. Pochinki'ye girelim ya.
Orada bayağı kalabalık
Girelim abi.
Sen nasıl istiyorsan abi.
vardı.
Girelim girelim.
Şimdi oraya gitmekten <laughs> vazgeçtim kral, bilmiyorum.
Sorun yok be abi. Nereye gidersen gidelim. Bir hayır duanı alırım bak abi.
Sağda ayak sesleri var.
Askere gidiyorum ha.
Araç.
Şurada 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 şurada.
Marked a location. Marked a location. Marked an open door.
Şuranın arkasında abi. Abi arkandayım oyna. Dikkatli ol. Bir kişi daha geliyor abi. Dikkat et. Al sen loot'u abi.
Dikkat edin.
Al loot'u al abi sen. Bizi boş ver.
Araç.
Gelsin o gelsin gelsin gelsin. Onun bizi görmesi çok zor.
Üstümde vardı, üstümde var.
Çatıda biri daha var ama dikkatli olun. Aynen aynen.
Rushlayayım mı oraya abi?
Olur kanka.
Bomba mı atacağım?
Bomba atacağım üçüncü katı sadece de rushla yine.
Dikkatli olun. Geldim seninle. Üç numara. Abi bir araba geldi, daha geldi. Atladı herhalde bu ya.
Bir şey diyeyim mi? Buradan sıkıyorlar.
Ay hayır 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 hayır.
Ay.
Pusmuş.
Çok kalabalık.
Pusmuş pusmuş. Böyle çıksanız alırsınız abi. Bu tek burada saklanıyor.
Çatılardan da oynuyorlar abi. Çatılar dolu. Sen ölmemeye çalış olmaz.
Yok sorun yok abi ya.
Marked a location.
Geldi çekti bizi ya, sorun yok. Allah'ına kurban abi.
Dört kişiler abi dikkat.
Abi sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın abi.
Dört artı bir.
Allah'ına kurban abi.
Hadi.
Mezarcı mısın be?
Mermi
Helal
Allah'ına kurban
bitti.
be.
ya.
Ah be.
Ah helal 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 helal.
Mermi bitti lan ya. Üçü de şuna bak ya.
Helal abi.
Allah'ına kurban abi.
Sen,
Ah
Allah'ına kurban yemin.
sen, sen bu sporu yapıyorsun abi.
be. Yok ya.
Ustad ya.
Helalsin abi vallahi. Eline sağlık.
Özür dilerim.
Yapıyorsun vallahi abi, yapıyorsun ya.
Adam eksiydi oğlum. Ben kafam orada ya.
Biz kötü öldük ya, sana helal olsun.
<laughs>
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Oğlum.
Sorun yok abi. Bıraktım ben kasmayı.
Yapma ya Mehmetcan ya, bu şu an üzülün diye diyorsun öyle, ben biliyorum. Ah be, ah be.
Can abi girelim tekrar.
Eş. Diğer arkadaşlardan alayım olur mu R T?
Ferhat abi bu arada söyleyeyim de.
Ferhat.
O ismi bilerek koydum.
Ferhat mı yazıyor orada oğlum?
Yok, Recep Tayyip Erdoğan yazıyordu.
R T ne oğlum?
Ben o ismi bilerek koydum abi.
Ha, Recep Tayyip Erdoğan mı?
O ismi bilerek koydum abi.
Ne bileyim, R T diyor hani.
Aynen.
Ka- aklıma gelmedi bile hiç ya.
Tamam abi, Allah razı olsun o zaman.
Al cansın, seviliyorsun arkadaşlar, selam söyle, iyi
Allah'a emanetsin, hayırlı geceler.
Hadi görüşürüz abim, kendine
geceler.
Siz de abi dikkat et kendine.
iyi bak.
Kral çok sağ olun. Matt Farmer sağ ol kral.
Eyvallah.
Star bir maç daha atalım sana, eksi yedirdik. Ver şunu artıya çıkaralım ya.
İnşallah abi, sıkıntı yok. Eksi yesek de olup bir şey olmaz. Bıraktım zaten rankı.
Neden bıraktın?
Abi gitmiyor ya, yemin ederim. yirmi kill hani alıyorsun, win alıyorsun, on puan veriyor, dokuz puan veriyor. Bir de daha sıra üç yüz desin. Gitmiyor hani, gitmiyor.
Doğru ya. Şimdi ben bir şey daha kurayım. Yeri hızlı grup kodu. Gelsin iki kişi. Star kaç eksi yemişsin?
Eksi çok değil ya. kırk beş abi, bir şey olmaz.
He, bir şey olmaz. on puan on puan çekiliyor.
Vallahi olmaz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Aleykümselam.
Hoş bulduk abi.
Ne haber?
İyi, sen nasılsın?
İyi şükür ya. Güzel bir maç atalım mı? Biz Star'a bir eksi yedirdik.
<laughs>
Güzel bir maç atalım.
Yaparız ya beraber oynarsak.
O zaman şey, bu maç biraz sakin oynayalım.
İnşallah. Abi becerileri seçelim.
Heh. Aynen aynen onu seçelim.
Becerileri yanlış seçiyoruz. Araç çağırma biri alsın en kötü.
Ben sana win aldırayım mı? Biraz önce biz fantazisini oynuyoruz. Win kolay. Ben sana İmk- bak ben sana yemin ediyorum emülatörlere karşı oynayarak bir sezon birinciliği aldım ben.
Abi emülatörde zor olur ama deneyelim istiyorsan.
Sadece emülatörlere karşı oynadım.
Ben hatırlıyorum abi bu arada. Ben hatırlıyorum.
Va- Değil mi? O dönem ben hep öyle oynadım.
Abi benim elim titriyor.
Aa kardeşim sıkıntı yok ya. Kanka nereye atlayalım? Şu son yere gidelim mi? Bir tık daha rahat oynarız.
Abi istediğin yere. Sen ne dersen biz oradayız.
Sen önden atma kendini de Star. Biz temizleyelim sonra rahat oynayalım. Atladığımız yerde ölmezsek bir daha ölmeyiz zaten. Bak şeyleri ayarlamadık ya. Unuttuk bak yine. Özellikleri ya.
<clears throat> Takım sürekli değişiyor ya abi. dört numara o yetenek bir işe yaramıyor ki. Zaten örümcek ağı var. Niye onu alıyorsun sen?
Mesela adam doğru söyledi.
Yani onun yerine en azından araç maraç çağırma al.
Tamam, bana da laf söyle hadi.
Yok abi sen doğrusunu almışsın. Market lazım.
Ben hem market lazım hem ben bunu
<laughs>
Abi benim elim
cover, cover olarak kullanıyorum ya. Vallahi silah çıkmadı kral.
Aynen. Mantıklı bu arada. İşe yarar. Aynı şekilde.
Yapma abi ya. Bir silah lan. Ya bir silah ya. Çek abi direkt. Çek abi direkt ya. Sen neyse şuralara bir yere gidelim kral. Buraya kimse gitmemiştir, gel.
Tamam.
Sana bir şey diyeyim mi? Bak beş saniye on saniye hiçbir yerde silah çıkmadı. Gezdim gezdim yine yok.
Abi keşke benim de nasıl öldüğümün ekran kaydı olsa da. Vallahi yani şanssızlık.
Vallahi.
Senin dediğin gibi ben de turladım, ben de silah bulamadım.
O kadar gezdim ya. Bir tane bulsam oynanacak.
Tek
Gel gel abi, bayılacaksın. Bayılacaksın abi.
Lan niye bayılıyorum?
Şurada dur, benim durduğum yerde dur. Burası açıldığında bayılıyorsun, orada durursun. Evet, tam orada dur, ben de şurada durayım, ikimiz de bayılmayalım.
Burada dursak.
Çatının üstüne düşmemiz lazım ya, yoksa bayılırız.
Ha, e ben kaldım lan. Ha düştüm.
Evet, bende mavi sis var, onu atayım, canımız fullensin. Abi ping sende kaç bu arada?
seksen sekiz çok yüksek.
yüz dokuz.
Bende de aynı şekilde. Neden öyle?
Bilmiyorum kanka, ben çok anlamıyorum bu işlerden, inanır mısın ya?
Türk sunucusu değil.
Ben oynuyorum yayından yayına, videodan videoya.
Oyunda hile varken öyle oluyor.
Allah Allah.
Evet. O maçta eğer hile varsa böyle oluyor abi. Zaten hile açmayan mı kaldı oyunda? Yemin ederim herkeste görme var.
Harbi mi kanka? Vallahi.
Abi emulator full hile. Yemin ediyorum.
Kanka biri var
Abi
I got
önümde.
gel bot var, sen vur.
supplies.
Sen vur, sen vur, sen kasıyorsun rank lan manyak. Vur şunu.
Abi siz, siz mi attınız bunu?
Hayır galiba gerçek adam.
Ulan gerçek.
Burada burada. Burada tam.
Watch out.
Gerçek bu arada bot burada.
Sarı sense orta açıldı, al ortadan malzemeleri.
Abi sen mutlan daha iyi olur.
Hayır hayır, lootlan sen, lootlan.
Ben zaten emülatörüm ya. Sen bot musun?
Olsun, lootlan lootlan. Mehmetcan şey attım buraya, neydi bunun adı? Fişek attım, fişekten seti al gidelim. Furkan Yusuf siz neler yapıyorsunuz?
Abi ben üniversite sınavına hazırlanıyorum.
Abi valla
İyi.
Dediğim gibi oyunu ondan silmiştim.
İyi yapmışsın. Oyunu benle oyna, ondan sonra bir daha sil.
Cihan abi ben de üniversite okuyorum abi de işte online eğitime geçtim.
Oyun her zaman oynarsınız. İşiniz gücünüz yoksa önce işiniz gücünüzü halledin. Star,
A- adam var.
Tam geldi.
Star ölme.
Help.
Bekle bakacağım sana. Çıkacağım şimdi.
Ölme, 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 ölme.
Pusuyor abi. Full yatmış.
Ya!
Sıfır ses. Yemin ederim. Sıfır ses.
Yapma ya.
İçeride yatıyormuş.
Abi bir kişi var.
Help.
Yuh. Arabada vurdu o. Abi şurada.
Marked a location.
Emülatör. Sıfır ses.
İçeri girdi. Abi
Can abi
Altında abi, tam
çömeldi
çıkacağım abi.
altında.
bekliyor seni.
Atladığında içeri göreceğim.
Beni nasıl çekebiliyor?
Abi ya. Abi çıldıracağım ya.
Aa sen miydin Can abi?
Kanka eksi çekelim ya. Vallahi üzüldüm ya. Lan Star. Lan Star.
Abi yemin ederim sıfır ses verdi.
Abi istersen abi bomba yok.
Sıfır ses. Yatıyordu içeride. Girdim vurdu beni.
Sağlık olsun ya da eksi yemesen iyiydi ya.
Abi bir maç win alsak toparlarız ya.
Pusar adamın.
Toparlanmaz abicim de.
Ya eksi tova onu onu boş ver abi.
Ben çok iyi bak ben çok iyi bilirim o eksi muhabbetini de kanka, ne yapayım?
Giden gitti.
Eksi kırk beş.
Aa, o.
Abi Serran kasınca mesela eksi yiyor ya. Yani yayınlarda.
Evet.
İnsana yemin ederim öyle bir koyuyor işte. Futbolu gibi bir şey.
<laughs> Rank kasmayan anlamaz onu.
Ya Star ya. Star yapma şunu kanka. Bak oyun oynuyoruz. Oyun oynuyoruz. Niye böyle bir şey yapıyorsun sen?
Bir şey olmaz ya, o win gelecek abi işte. Oradan sinyali verdim. Bu maç o win.
Kanka bu sinyal diye selektör yapmışsın anasını satayım ya. Ama bu sefer benim suçum yoktu bu ekside. Ben gittim araba aldım, fişek verdim falan, böyle bir şeyler olsun diye uğraştım.
İşte emülatör farkı.
Abi çok pis bir tepki yakaladı ya.
Adam ses vermedi yemin ediyorum.
Ulan ne maçlar çeviririz burada bak. Ben emülatörle oynamayı çok seviyorum ya. Zor geçiyor.
Allah'ım bizi Arapları öldürtme. Bizi Araplardan eksi yedirtme ya Rabbi. Amin.
Biraz önceki adam Arap'tı ha.
Bu defa yemeyeceğiz abi.
Abi.
Gelen var mı? Altımızda var. Bir ileri ineceğim. Tamam, biraz daha uzağa ineceğim.
Dışarıda inşallah silah varsa diye dışarı in. Yo abi bizden önce indiler. Bayağı önce indiler.
Star gitme Star gel.
Alırım ben burayı abi.
Bizden ölen yok değil mi? Herkes burada.
Bir kişi öldü abi. Nere Yusuf? Adam var hala. Sağ, sağım dolu.
Bunun üstünde.
Beyler botlara en son dönelim. Cihan abinin yanına gidin. Helalsin abi. Ben rushlayayım orayı.
Gidelim.
Adamın varsa da artık yapacak bir şey yok.
Okey okey yok yok ben bakıyorum gel. Oyna çek. Kral burada üç set var.
Abi seti falan sen çeksen daha iyi olur bu arada.
Ha, ben çektim ben.
Zaten ben emülatörüm ya.
Ben setim zaten ya. Orada çıktı yeni.
Okey.
Kral şu tarafta adamlar var.
Watch out!
Ben bir araç çözüp geleyim gidelim.
Evet abi. İşte araç çağırmamız olsa takım bak böyle ayrılmayacak.
Aynen öyle.
Az önce olduğu gibi.
Aynen öyle kanka. Ben diyecektim.
Şu setleri bir düzgün ayarlayabilsek girerken
Bak ben diyecektim. Sonra kötü insan oluyorum ben.
bir mavi olsun.
Mehmetcan. Kötülüyorlar sonra.
Abi o konulara hiç girme. Sen yayında mesela haklısın, konuşuyorsun, insanlar diyor niye söylüyorsun?
Watch out!
Yanlışı söylemezse bir daha yaparsın aynı yanlışı.
Aynen öyle kanka.
Öyle şey mi var?
Şu rankın stresini var ya. Bak gerçekten söylüyorum. Rank kasan adam bilir sadece ya.
Abi bir de şimdi sen hani yayında oynuyor mesela, yayında seni on bin kişi izliyor.
Evet.
Hani adamlar senden bir şey bekliyor, başarı bekliyor tabii ki. Hani sen elbette sinirleneceksin, çabalayacaksın. Zaten hırs olmazsa şey gelmez, çaba gelmez.
Tabii ki.
Çaba olmasa kazanamazsın.
Kesinlikle.
Ama işte bunu bilmiyorlar.
Burada pusan var mı acaba yine? İşte bak araba buradaymış hemen.
Abi ses halen pusuyor bak. Bir bot var,
Botu vurmayın çocuklar. Botu
Vur
vurayım mı sana vuracağım.
vurmayın.
abi botu.
Marked a location.
Star vursan onu.
Watch out!
Bir tane daha var altta.
Şurada da var.
Bir tane daha var.
Watch out!
Bin sen bana, ben sana aldıracağım Star. Star şunu da vur, çarpacağım.
Hayır. Bu gerçek gerçek. Nereye gidiyor?
Bin Yusuf bin.
Bak ile yetişemedik ya. O kötü oldu.
Halledeceğiz. Emülatörde mesela direkt elli kişi kaldı kanka.
Cihan abi demeden ben deyim kafanızı çıkartın.
Kafayı çıkartın abi, ben tilt oluyorum ya.
Ee, bizde abi sona kalanlar sıkıntı yapıyor genelde.
Aynen aynen. Bizde de ilk baştakiler sıkıntı yapıyor.
Vallahi ben mobilden oynayan herkese saygı duyuyorum ya. Özellikle sana.
Allah. Eyvallah kral ya. Bir de şöyle bir şey, şunu anlamıyorlar mesela. Ligde oynuyoruz kanka. Hepsi adamların yıllarca emülatörden oynamış. Takımları var. Adamlar bilgisayardan, en iyi bilgisayarlardan oynuyor. Ulan ben mobilden oynuyorum. Onlar rakibim. Bir şey oluyor mesela. Ya mezarcıya bak. Lan oğlum bırak bir saygı duy işte. Rakip emülatör zaten.
Rakibin mobilden gelmesi lazım aslında.
Ha, evet.
E, aynen öyle. Yani,
Sağda araç var. Sağda araçsız kanka.
ee,
Bir şey gitti sağdan bizim. Daha
Watch out!
bakalım görünmüyor abi şu an.
Gidiyor gidiyor geliyor
bak daha sağda bak gidiyor.
Marked a
geliyor geliyor geliyor.
Geliyor.
location.
Bak burada duracağım.
Tam tersi.
Bunlar çıkartıyor kadar. Oh, oh, oh. Canları az ama. Yok.
Help!
Bir şey diyeyim bu arada. Hepimiz aracın ezmesine bayıldık. O kötü oldu.
Sana yemiyor. Şuna bir şey diyeyim mi?
Araç bizi ezdi, ona bayıldık. O kötü oldu.
Bak yumruklu bir de bak. Türktür bunlar ha. Al vur. bir ve üç atıyordum
Aynen.
Ben öldüm ya.
bunlara ya.
Abi aracın ezmesine bayıldık bu arada. Bizi vuramadılar.
Bir şey değil mi?
Evet.
Yani bizi ezdi. Üçümüzü de.
bir ve üç atıyordum ya. La, çok güzel açıda durdum da ben sprey bayağı atamadım. Bende red dot yokmuş. Güzel oynadım kanka. Star da yine beceremedim bu sefer ya.
I need a mag.
Sıkıntı yok abi. Zaten bizi şey yapmışlardı, ezmişlerdi. <laughs> Bir şey yapamadık yani.
Vallahi.
Araç üstümüze geldi ya, ona ezildik biz. Vuramadılar ki.
Allah Allah.
Şey, aimleri kötüydü.
Ben de tırstım, hepsi kafa kafaya geliyor.
<laughs> Hepimiz aracın ezmesine bayıldık abi.
Lan dedim şu ağaçta durup cover yapıp vururuz dedim.
Oo.
Beceremedik onunla.
Adam var benim indiğim yerde.
Dikkat et kanka. Allah rızası için ölme.
Biraz geri çekildim. Bir ekip daha beni rushlıyor bu arada. Drop'a geliyorlar. Nereye gideyim? Eve girdim ama bir ekip geliyor üstüme.
Kanka gir eve, ben de eve geliyorum. Tamam eve giriyorum ben de, sıkıntı yok.
Drop'a bir tane daha aslan geliyor abilerden.
Geldik buraya kanka.
Gördün mü bilmiyorum ama.
Keşke arabayı sürmeye devam etseydim ya. Lan ben dedim durur vururuz. Lan bir vurdum, iki vurdum, yine üç vurdum.
Araç fight'ını da alırdık gibi.
Evet. Dört vuramadım. Çatıya indi, çatıya indi.
Abi zaten yan ekranda açıksın.
Bizim çatıya indiler dostum. Buraya.
Watch out!
Buraya inen oldu.
Watch out!
Abi aslan da geldi.
Burada burada benim yanımda adam.
Dikkat et. Ben seni buradan izliyorum. Gördüm gördüm.
Aynı anda bomba çektim.
Açı almaya çalışıyor. Adamı bana gösteriyor daha. Pencereden göster kendini bekle.
Canı bir kanka solunda hemen. Helalsin.
Baydım onu. Geç abi geç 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 geç.
Geldi, yeni geldi geldi.
Aslan geldi.
Ölme ölme. Acele etme kanka. Kardeşim şunu çeksene killi. Gürkan helal lan.
O hospital da geldi abi. Dediğim yer geldi.
Bunlar aynı takım.
Thank you.
Kafa geldi yeni.
Hospital'ın canı yok. Bir araç daha geliyor. Ya oha.
Abi gelin çıkın buraya biraz oyalanın bakayım. Çatımıza çıktı balkona.
Watch out!
Ben rushlayayım abi. Bir baygın.
Balkona çıkmayın kanka. Balkona bakıyorlar direkt.
Killerimizi çalıyor oha. Sen kilimi çaldı. Ya Allah senin belanı versin.
Aa bak bunlar şey ya. Bir şey diyeyim, bunlar bizi ghostluyor ha. Bak o takım oradan gelmiş buraya gelmiş biliyor musun ha?
Aynen. Daha ne ki bizi vuranlar.
Arabayla vuranlar. Başka takım daha geldi.
Evin içinde abi. İçeri çıktı kapının önüne.
Star geldim yanına.
Abi o tek kişiyse bunu rushlayabiliriz bu arada.
iki iki iki.
Tam bir baygın yaptın sen. Dalalım abi, ne diyorsun?
Dur. Şimdi dal.
Tutturmayalım adamı.
Abi canı az onun Gürkan.
Abi hiç yok canı, ben de vurdum baya.
Help!
Okey. Cover'ım. Ben vurdum sonuncuyu ama inşallah bana. Gürkan bana gelebilecek mi kanka?
Ben geldim ben geldim.
Abi onların lootunu alalım. Döneceğiz oyuna. sekiz kill var. Oyun sonu on iki, on beş kill yapsam yeter. Ay geldi geldi abi. Şeyi tepesi, hospital tepe.
Watch out. Thank you.
İlleri çekiyor, bırakacaksın ya.
Benim zaten buradaki kilim hep dışarıdaki adam çaldı ya.
Mehmetcan bak buraya şey attım.
Bak.
Bu Ho var ya, adını bilmiyorum.
Efendim abi.
Ho'yu attım buraya. Tamam şunu alsan sen, bir çok
Watch out.
Tamam.
kritik bir şey olsa kaçarsın ya.
I got
Yo yo
Çok ghost var.
supplies.
ölürsek ölelim ya. Ben kaçmıyorum.
Ben de buldum Ho. Ya öyle kaçmak değil ya. Hani ona binersin, bir şeyler yaparsın. Beni supportlarsınız ya. Bak oraya baksanıza, o tepeye. Ben oranın yamacını oynayacağım.
Tamam abi. Gürkan bana biraz beş elli altı verme şansın var mı? otuz tane bir şarjörüm olsa yeter. Hiç yok. Aa, arka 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 arka.
Hayır ya, hayır ya, hayır ya.
Mermi alırken.
Hayır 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 geldim.
Helalsin.
Kanka geldim.
Tuttun beni kanka. Abi onlar da geldi. Onlar da iki kişi. Hani bu adam ne istiyor yani? Niye böyle ghost bir şey yapıyor ki? Can abi bekle ben seni tek bırakmayacağım.
Şu sağ köşede bir var, sol köşede bir var.
Ölürsen.
Yok yok, sen orada kalın. Alt kattan girsenize kanka.
Geldim abi.
Helal abi.
Hadi lan oradan.
Çok iyisin be.
Eyvallah.
Helalsin abi.
Ya kanka ghostluyorlar ya.
O çatıdakiler de ghost bu arada.
Ghost ghost. Araba fight'ı yaptıklarımız da geldi buraya biraz önce.
Bak. Hayır gitmiyor adam. Baksana sabahtan beri buradan bize bakıyor.
Enemies ahead.
Lan bunların araba vardı da.
üç O geziyoruz abi.
Onun tekerini almıştım ben çıkmasınlar diye.
İleride var araç abi istiyorsan.
Alalım istersen.
Temiz iki tane.
Neyse en azından o araba kinimizi aldık o adamlardan, yoksa zoruma gidecekti.
Burada iki fişek attılar.
Watch out. Enemies ahead.
Önümüzdeki evde dolu olabilir ya.
Ses yok abi de.
Mehmetcan abicim bak buradan alalım istersen şeyi.
Efendim abi.
Şunu.
Watch out.
Adam mı var?
Gördüm bu arada. Evet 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 adam var adam var adam var.
Var abi var var burada adam.
Sen vur, sen vur, biz seni koruyoruz.
Ben önden gireyim mi?
Vur vur, önden gir. Sürünüyor.
Help.
Eline sağlık. Önden ben gireyim
Abi
Eline sağlık abi senin.
bak.
market açsana yelek alayım. <laughs> Hayır hayır yelek alayım ben abi.
Var var, şurada drop, şurada drop var ya. Drop'tan çekeriz.
Yeleksizim ben biliyor musun?
Drop'tan çekeriz gelsen.
Gerçi bundan iki seviye yelek çıktı yeter abi. Hiç yoktu yeleğim biliyor musun? İki seviye yelek yeter.
Gel.
Eyvallah abi.
Loot falan atmadık ki, hospital'ın orada bir bocaladık.
Aynen. Allah şükür ölmedik de sıkıntı yok.
Sıkıştırdılar bizi ama.
Abi araç geliyor araç geliyor.
Enemies ahead.
Direkt karşılayalım, alan içi geliyorlar, canları azdır. Bak
Watch out.
Araç
şurada gidiyorlar.
Kovalıyorum onları.
Ahead.
çıkıyor abi.
Sıkayım mı dönsünler.
Kovala abi kovala.
Sıkma o farkını. Ya istediğini yap kanka. Kaldırırlar orada ama. Solda gidiyorlar.
Gidiyorlar mı?
Son on kişi kalana kadar ölünce eksi...
Aha buradalar.
Durdular. Canı hiç yok. Arabanın yanındaki canı yok.
Bir de bunlar arkasında.
Baygın.
Star vur.
Zıplıyor abi, vurmuyor.
Bize o da
Star vur vur, bir şey olmaz.
Vurayım mı?
Vur vur.
tamam tamam.
Kusura bakmayın kankalar. <laughs> Özür dilerim. Amatör Plus. Ama amatör plus. Eyvallah kral. Şu aşağıda savaş vardı şimdi.
Aha.
Bize mi atıyor?
Bize bize. Binin binin.
Uzaklaşalım hemen.
Seri binin.
Bindim abi.
Abi ben binemedim, gitseniz abi. Ben eşekle gelirim.
Gürkan.
Gidin abi. Devam et abi. Abi devam edin, ben geliyorum.
Şurada bekleyelim.
Gittim ben de zaten, rahat oynayın abi. Ben geliyorum.
Görüyor hala abi. Uzaktan da atıyorlar.
Gittim abi ben.
Bence buradan çıkalım abi. Üstümüz oluyor.
Çıkalım diyorsan çıkalım. Sıkıntı yok.
Karşı atıyor ya. Eşekle binin abi.
O var ya
Tekeri
Buradan alırlar
bizde.
aldılar.
bizi.
O var.
Eşekle gidelim mi abi?
Oğullara dönüşelim abi.
O'ya binin gidin aynen.
Üstümüz oynayacak çünkü.
Üstümüz oynarsa o aşağı vururdu da.
Evden atıyor. Eve bir açı alacağım.
Marked a location.
Abi üstümüz gelirse ölürüz orada yüzde yüz. Abi tepe de dolu şurası. Nereye gidelim?
Enemies ahead.
Sen söyle, rush atalım mı?
Bana kalsa burada kalalım. Benim yer çok iyi.
Burada iyi aslında. Nasıl diyorsanız abi.
Benim yer çok iyi. Win alalım bir tane ya.
Ee, üstümüz bize vurmazsa sorun yok.
Yok ya, üstümüz yok.
Watch out.
Geliyor bin ya abi.
Burada açık aslında da abi.
<laughs> Bu maç win. Boynu bükükler gibi geziyor.
Hmm, bak bir şey değil mi? Kıyıya oynayalım direkt. Kovalara binin.
Tamam abi.
En soldan en kıyıdan böyle girelim oraya. Şu tepeyi alacağız.
Ama orada adam var abi. Üst tepende.
Abi adamlar da gittiği yerde Can abi.
Tam buradan vuracağız onları.
Tam tepemde.
Siz devam edin, ben buradan vuracağım onları. Kanka. İşte bu.
Öldüler, öldüler.
Oh, yine sprey.
Hepsi mi öldü? Tamam.
Çok iyi, çok iyi.
Abi sen M G altı X'i çok iyi kullanıyorsun bu arada.
Win abi ben win.
Evet ya.
Dün de öyleydi ya. Dün var ya bir izledim M G altı X'i.
Güzel gidiyor ya ben.
Eski Groza günleri gibi, Groza altı X gibi.
Of. Zevkliydi ya. Biz çok güzel yer aldık. Şimdi buradan da oynarız herhalde. Buradan oynayamazsak bizim ayıbımız.
Ay K N T bakıyor.
Abi aşağıda da adam var.
Mehmetcan şu dropta da biri var.
Yok göstermiyor bana abi.
Watch out.
Mehmetcan dropta da biri var o zaman. Allah vurmak zorunda kaldım.
Drop baygın tam sana.
Vurdu beni ya.
Yok yok sıkıntı yok, sıkıntı yok. İyi yaptın, helal olsun.
Abi şu kaya var.
Watch out.
İşte o kaya bana K N T bakıyor biliyor musun kanka?
Buraya sis lazım ya. Buraya sis lazım.
Abi,
Help.
Aman aman aman.
abi arka. Dediğim yer geldi. Buradan çıkmam lazım. Bitirdi beni, bitirdi.
Kanka vallahi yapabileceğim şey yok.
Helal.
Yanında duruyorum da adam inatla sana sıkıyor kanka ya.
Sıkıntı yok. Biliyorum biliyorum, önünde durdum.
Ya.
Gördün değil mi?
Abi emülatörler tanıyor bu arada bizim takımı.
Vallahi.
Bilerek sıkıyor olabilirler. Vallahi kinli oluyor emülatörler bize genelde.
Olabilir ya.
Hep oluyor yani.
Dedim o yüzden sis istedim sizden ya. E nerede bunlar?
Abi altımıza girdiler de.
Gürkan sağdaki adamı vurma sana. Şu adamı vurma, tamam mı?
Watch out.
Sakın vurma. Görselirse bile vurma.
Tamam abi.
O solu darlayacak çok. Şimdi bunlar önümüze çıkacak gelecekler.
Tamam.
Şuradan oynayabilirsin Gürkan.
Watch out.
O da yedi, ben de yedim.
Sen bas abi, ben bakayım oynatayım. Bak.
Elinize sağlık.
Tamam abi.
Helal. Boom.
Elinize sağlık abi.
Sağlık abi.
Bravo.
Uy! Abi Astar.
Abdestsizlik bendeymiş.
Mehmetcan.
Abi adam bitirmek için her şeyi yaptı vallahi gördün.
Cihan abi istek attım, kabul ettim.
Artı bir.
Vallahi yok artık ya.
Yemin ediyorum.
Çok az veriyor kanka ya. Yusuf, Gürkan teşekkür ederim kral. Oyun için çok sağ olun.
Tamam abi.
Tamam kral, hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize.
Seviliyorsunuz, cansınız.
Görüşürüz.
Abi eline sağlık.
Sağ sağ olun.
Görüşürüz. İyi yayınlar.
Sizin de elinize kolunuza sağlık, cansın. Mehmetcan, iki tane stardan çek de oynayalım bakayım. Hadi.
Abi ben çıksam olur mu diyecektim ama tam da.
Sen bilirsin, bana fark etmez. Ben de yayını kapatayım o zaman.
Şu an biraz işim var da abi o yüzden diyorum. İnşallah ama müsaitsen yarın ya da başka gün istersen her zaman oynarız.
Tamamdır. Olur olur kral. Olur olur kral ya.
Tamamdır abi, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kusura bakma vallahi yapabileceğim hiçbir şey yok.
Adamsın abi.
Ama baştan peşin peşin dedim eksi yersen bak diye.
Yo yo biliyorum abi, estağfurullah. Sıkı, vallahi ben kasmıyorum zaten, sıkıntı yok yemin ederim.
Ben bugün uyuyamam. Boş yapma.
Kendi hatama üzüldüm sadece.
Ben bugün uyuyamam ya.
Yemin ederim kendi hatama üzüldüm ya. Yok yok abi vallahi sıkıntı yok.
Sana yüz puan sözüm olsun ya.
İnşallah abi. Bizim ekiple girersek bu arada rahat kasarız.
Kasarız kasarız.
Ee, win rahat gelir.
Gelir gelir gelir. Halledelim.
İnşallah abi.
Bir gün oturalım yayında oynayalım sadece.
Tamam. Tamamdır abi. Ne zaman istersen inşallah. Yarın da olur, öbür gün de olur.
Tamam kral. Tamamdır, haberleşiriz.
Tamamdır abi. Görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet ol sevgili kardeşim benim.
Hayırlı akşamlar abi.
Sana da.